Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Geometry Dash'te Block Dashing'ini öğreneceğiz. Daily'yi hemen bir açayım. Sürekli unutuyorum ben de bunları. Siz? Ve hemen block Dashing. Block Dashing. Tamam. Şimdi arkadaşlar atıyorum en hani Toxic Factory gibi bölümler var. Onlar gibi bir level yapmak istiyorsunuz. Şimdi hemen şöyle bir şey oluşturdum ben arkadaşlar. Şimdi bu bloğu enfekte gibi yapmak istiyorsunuz. Nasıl? Diken. Bakın burada bir yerde oynayan bir diken olacak. Yok, bu değil. Hem de hiç değil. Heh, bu. Şimdi edit object. Black ya bu. Onu yapın siz. Atın. Kafadan atın. Şimdi bunu enfekte gibi yapmak istiyorsunuz ya bu bloğu. Bu yüzden yeşil. Tam da edit renginde oldu ha. Neden olmadı? Biz bütün blokları 10 olarak kaydedelim. Okey, sen bir kapan. Şimdi bakın de select yaptım. Gördüğünüz gibi. Şimdi burada sizler varsınız ya. Böyle bu testerenin hemen yanında. Nerede o ya? Öyle değil de şöyle de yapabilirsiniz. Bakın.
Arka planı siyah yapsam daha iyi görebilirsiniz. Şimdi edit object on. Copy paste. Bakın böyle gayet güzel enfekte bir blok yapabilirsiniz. Ve arkadaşlar blok deşigini böyleydi. Şimdi arkadaşlar atıyorum press start full fix'ti o iskelet var ya hani onu yapmak istiyorsunuz. Size hemen en basitinden göstereyim ama arka planı açalım. Hangi renk geldiyse onu yaptım da gözüm kör oldu. Çok cırlak cırlak oldu ama. Tam böyle bir renk herhalde gözümüzü acıtmaz diye düşünüyorum. Şimdi bakın burada bloklarımız var bildiğiniz gibi. Biraz ileri kaydırın. Burada böyle bir blok var gördüğünüz gibi. İlk öncelikle iskeletimizin dış iskeletini atalım. Bir siyah, tamam mı? Unutturmayın bana. Bayağı çirkin bir şey oluyor. Ya da yok ya, güzel. Kabul ediyorum, bayağı çirkin bir şey yaptım alt kısımdan. Şimdi bu böyle bir şey yaptık gördüğünüz gibi. Şimdi senin edit object'in beyaz. 2.
Gördüğünüz gibi bir şey olmaya başladı. Şimdi sen de birsin. Şimdi yukarı. Arkadaşlar. Ya böyle bu ilgi olmaz olsun ya. Neyse ben zaten size örnek olarak gösteriyorum. Bunu yapın demiyorum size. Şimdi scale. X ileri geriydi. Bir ol. Lütfen. Tam bir. Şimdi tekrar scale. Beceremedim de. Ya da scale sen tekrar kapan. Nerede o bloklar? Şimdi tamam. Şimdi scale yapabiliriz. Gayet güzel bence. Şimdi tekrar seçil, copy paste. Ve şimdi tamam.
Şimdi buraları beyazla dolduralım. Birazcık scale yaptığım için dikkatli oluyorum. Şimdi Y. Şimdi tamam. Sen copy. Sen tekrar paste. Bu sefer scale. Bu sefer Y'yi bayağı düşüreceğiz. Ya da yok, Y'yi ön üstte yapıyoruz. Ve umarım sığar. Doğru, sen copy paste olacaksın. Tamam. Tamam. Bu sefer scale X. Copy paste. Hadi.
Bu sefer tekrar scale. Bu Y gerçeği maksimummuş. O zaman warp. Tamam. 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 Şimdi tekrar scale. Bir daha scale diye bir kelime duymak istemiyorum yalnız da. Söyleyeyim. Şimdi 3 kırmızı. Sen de 3. Böyle bir şeyler yapabilirsiniz. Ve arkadaşlar şu anda bildiğim kadarıyla böyle şeyler yapabilirsiniz. Ve abone olup like zilini açıp yorum yapmayı unutmayın. Videomuz bitti. Güle güle.